Merhaba arkadaşlar. üç adım matematik A Y T kitabı A Y T Temel Kavramlar iki, ikinci adım testi. Birinci soru, başlayalım. A B C kümeleriyle ilgili şurada bir kartezyen çarpım verilmiş. İki kartezyen çarpımın ortak noktaları verilmiş. Kesişimi verilmiş. Hangileri her zaman doğrudur? Şimdi bir kere bu elemanların hepsi, şuradaki şu dört eleman, bunun da ortak elemanı, bunun da ortak elemanı. Şimdi bu elemanların hepsi şurada varsa o zaman birinci eleman A, ikinci eleman B olacak. Yani iki, üç, iki, üç. A'nın içinde iki ve üç var. B'nin içinde ikinci elemanlar üç, üç, dört, dört. Kartezyen çarpım olduğundan dolayı üç, dört var. Aynısı burası için de geçerli. Birinci eleman yani iki, üç, iki, üç. B'nin içinde iki ve üç var. C'nin içinde ikinci elemanlar üç, üç, dört, dört. Yani üç ve dört var. Şimdi bakalım. <clears throat> O zaman benim A kümem ne olabilir? İçinde iki, üç olacak. Başka elemanlar da olabilir. B kümem ne olacak? Buradan bakıyoruz üç, dört ve iki, üç yazmışız. B kümesinin içinde o zaman iki, üç, dört ve başka elemanlar olabilir. C kümesinin içinde de üç ve dört ayrıyetten başka elemanlar da olabilir. Şimdi A kümesi iki ve üçü kapsar mı? Evet, buradan görüyoruz zaten A kümesini yazdık. Başka elemanlar da olabilir. Kapsayabilir mi? Kapsayabilir. B kümesi iki, üç, dörttür sadece. Bunu bilemezsiniz. Burada ayrıyetten başka elemanlar da olabilir. Yani kesin değil. Doğru yanlış ikisi de olabilir. A kesişim C üçtür. A kesişim C üçtür. Bunu da bilemeyiz. Burada üçmüş gibi gözüküyor ama atıyorum kafadan burada bir beş elemanı da olabilir her ikisinde. Kesişime girmeyecek şekilde buraya da bir eleman seçebiliriz. Bu da kesin değildir. Yani bu ikisi kesin değil. Burada kesin olan ne var? Sadece A şıkkı var. Evet, ikinci soru. Katsayıları tam sayı olan bir polinom için A eksi B ifadesi daima P A eksi P B ifadesini böler. O zaman şöyle yazabilir miyiz? P A eksi P B bölü A eksi B eşittir. Ne çıkacak? Bir sayı çıkacak. Nasıl bir tam sayı çıkacak? Tam sayı çıkacak. Böler diyor ya. Böldüğünden dolayı kalansız bir sayı çıkması. üç, beş, on bir tam sayı çıkması lazım. Eksi de çıkabilir. <clears throat> Şimdi P sekiz verilmiş, P B, P M verilmiş. Bunu direkt yazalım. A yerine bunu, B yerine bunu yazalım bakalım ne çıkıyormuş. P sekiz eksi P M Alt taraf sekiz eksi m eşittir. P sekiz m artı ikiymiş. M artı iki. P M de eksi otuzmuş. Eksi eksi otuzdan burası ne oldu? Artı otuz. Bölü sekiz eksi m. Dediğim gibi bu bir ne çıkacak? Bir tam sayı çıkacak. Şimdi bunun tam sayı. Peki ben bunu eksiyle çarpsam burası ne olur? Yine tam sayı olur. Ters işaretli olur. Bir şey fark etmez. O zaman şöyle yazabiliriz. M artı otuz iki M eksi sekiz. Bu da yine ne çıkacak? Bir tam sayı çıkacak. Şimdi bunu biz derslerde anlatıyoruz. Şu tarz ifadeleri tam sayı, doğal sayı olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? Üst taraftan m artı otuz ikinin içinden m eksi sekizi elde etmeye çalışıyorduk. Onu da şuraya yazayım. M eksi sekiz. Bunun otuz iki olabilmesi için buranın kırk olması lazım ki kırk eksi sekiz otuz iki yapsın. Üst taraf değişmesin. Burası da m eksi sekiz. Rasyonel sayı olarak iki parçaya ayırdım. Toplama işlemi olarak düşünün. M eksi sekiz, m eksi sekiz. Yani bir bölü iki artı üç bölü iki gibi. Artı kırk bölü m eksi sekiz. Şurası her türlü bir çıktığı için bura her zaman tam sayı. O zaman şurası da ne olmalı? Z. Yani tam sayı olmalı. Peki kırkı bölen sayılar nelerdir? Benim için şurası önemli. kırkı bölen sayılar. Bunu asal çarpan olarak bakabiliriz. sekiz çarpı beş, iki üzeri üç çarpı beş. <clears throat> Bunu nasıl buluyorduk? Üstlerini birer tane arttırıp çarpıyorduk. Bize bu pozitif tam sayı bölenini veriyordu. Yani üç artı bir dört, bir artı bir iki. sekiz tane pozitif tam böleni var. sekiz tane negatif tam böleni olacak. O zaman m eksi sekiz on altı farklı değer alabilir. E sekizi bu tarafa atınca m de on altı tane farklı değer alabilir. Bir şey değişmeyecek yani. Evet, soru üç. X, Y, Z tam sayı. Sıralama verilmiş. Çarpımı pozitifmiş. Hangileri her zaman doğrudur? E tek tek şöyle şıkları bir, iki, üç diye inceleye inceleye gidelim. Peki incelerken bizim için önemli olan yer neresi? İkisi de önemli. Ee, nasıl yapalım? X, Y, Z birbirinden büyük olacak, pozitif olacak. Şöyle X, Y, Z'yi ben şuraya bir alayım şöyle. X, Y, Z. Şurayı unutmayalım. Çarpımı her zaman pozitif olacak. Şimdi Z sıfırdan küçükse, yani şu Z negatifse, X çarpı Z sıfırdan küçük olur mu? X çarpı Z sıfırdan küçük olur mu? Yani şu ikisinin çarpımı sıfırdan küçük olur mu? Şimdi bu eksi ise bu nasıl pozitif çıkacak? Ya ikisi de artı olacak ya da ikisi de eksi olacak. Olabilir. Bunlardan ikisi artı da olabilir. İkisi eksi de olabilir. Şöyle de olabilir. Ee, her zaman doğrudur. Evet, her zaman x çarpı z burada eksi çıkar, burada artı çıkar. Her zaman doğru oluyor mu?
Pardon, şurayı yanlış yazdım ben ya. Düzelteyim. Her ikisi de artı olur mu? Artı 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 yapacak. Eksiyle çarpacağım eksi. Pardon, şurayı bir hemen tekrar başa alıyorum. Düzelttim. Z'ye ne dedik? Z eksi olacak dedik burada. Tamam. Z eksi olursa bunun pozitif çıkması için, sıfırdan büyük çıkması için ya artı eksi olacak ya eksi artı olacak. Yani ya şöyle olacak ya şöyle olacak. Şimdi ikinci durum şu olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Şimdi Z eksi bir sayı, Z artı bir sayı olup bundan büyük. X tekrar eksi bir sayı olup Y artı bir sayı şu şundan büyük olur mu? Olmaz. Bu durum olmaz o zaman. O zaman neye bakacağız? Sadece şu duruma bakacağız. Sadece bu durum. Peki X çarpı Z biri artı biri eksi. Sıfırdan küçük oluyor mu? Oluyor. Tamam, bu oldu. Yani böyle böyle tek tek inceleyeceğim bunları. İkinci duruma geçelim. Y sıfırdan büyükse Y artı. Y artıysa şimdi bunun sıfırdan büyük olması için ya artı artı olacak ya eksi eksi olacak. Yani şöyle ya artı artı olacak ya eksi eksi olacak. Şimdi şu yine saçma. Böyle bir şey olamaz. Mecbur ne olmalı? Böyle olmalı. Y çarpı X artı artı Z de artı. Her zaman sıfırdan büyük olur mu? Bunu bu tarafa atayım. Şöyle bakalım. Y çarpı X büyüktür Z. Evet, bu ikisinin çarpımı her zaman hepsi artı ya bunların. Şimdi Y ile X'in ikisi de buradan bakıyorum Z'den büyük olduğundan dolayı çarpınca da büyük olacak. Evet, bu da olur. Bu da tamam. Bu ikisi kesin oluyor. Devam edelim. Z sıfırdan küçükse bu eksi ise Z eksi ise nasıl pozitif çıkar? Ya eksi eksi olacak. Pardon, ya eksi artı olacak ya artı eksi olacak. Şöyle. Yani eksi artı ya da artı eksi. Yine şu durum saçma. Gördüğünüz gibi eksi artıdan büyük olamayacağına göre inceleyeceğim durum bu. Artı eksi eksi. Bunu bilemem. Şimdi mesela x buradan on deyip z'ye eksi yüz de diyebilirim ben. Neticede z küçük bir sayı x'ten. Tamam, pozitif. Bak bu negatif oldu. Y'yi hiç işin içine katmadım. Bunu bilemem. Olabilir, olmayabilir. Evet, diğerine bakıyoruz. X sıfırdan büyükse. Yani bu artıysa, x artıysa eksi eksi artı artı da olabilir. Yani şöyle artı eksi eksi artı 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 şu da olabilir.
<clears throat> Her iki durumda olur mu? Olur. E, x'i buraya atalım. Y çarpı z büyüktür x. Y ile z'nin çarpımı x'ten büyük mü? Yani şu ikisinin çarpımı bundan büyük olabilir mi? Yani bunu da bilemem. Yani şu durum için bilemem. Şu durum için de bilemem. Mesela x burada bin de olabilir. X'e bin dedim. Şunlara eksi bir, eksi iki dedim. Misal. X daha büyük oluyor böyle, daha küçük. Bunu da bilemem. İki tane durum oluşabilir yani burada. Her zaman doğru olan bir ve iki olmuş olacak. Kesin doğru olan. Evet, geldik dördüncü soruya. Soldan sağa ya da sağdan sola okunuşları aynı olan sayılara, sayılara palan, palindromik sayı denir. Hmm. Şöyle gibi sayılar. on sekiz sıfır bir bin seksen bir. Yani şöyle bin seksen bir bin seksen bir şöyle. Yani tam şu ortadan bakacağım. Evet bakın bin seksen bir bin seksen bir. iki bin yirmi iki yılında doğduğuna göre palan, palindromik sayıysa doğum tarihi ne olur o zaman? Hemen yazalım. iki bin yirmi ya. Şuradan da iki sıfır bak iki sıfır iki sıfır olacak şöyle. Yani iki Şubat doğumluymuş. sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi doğum günü. on dokuz Haziran'a kadar günde yirmi sayfa kitap okuyor. Okumayı planladığı kitapların sayfa sayısı hep yüzde iki yüz arasındaymış. En çok kaç tane kitap okumuştur? O zaman yüz sayfa olarak düşüneceğiz. Büyük ihtimalle. Bir çözelim. Aklımızda bulunsun. on dokuz Haziran'a kadar. Şimdi kaç gün geçer? iki bin yirmi Şubat. yirmi sekiz. iki bin yirmi olduğu için yirmi dokuz. Büyük ihtimalle burada hani yirmi sekiz yirmi dokuz çok da önemli değil. Ara bir değer çıkıyordur bu. Yoksa bunu bu kadar ince düşünmemizi istemez sorular. Biz yine de ince düşünelim hadi. iki bin yirminin yirmi dokuz çektiğini düşünelim. Şurası ne oluyor? yirmi yedi gün mü Şubat'ta? Artı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'da da on dokuz gün oldu. Kaç yaptı toplamı? Şurası ne yaptı? yüz yirmi diyelim şöyle. yüz yirmi, yüz kırk, yüz otuz sekiz gün mü yaptı? Doğum gününden on dokuz Haziran'a kadar geçen. Dediğim gibi artı bir eksi bir fark etmiyor. Çünkü günde yirmi sayfa okuyor ya. Biz bunun bir de yirmi ile çarpacağımız için o küsuratlar çok da önemli olmuyor aslında. yüz otuz sekiz bölü şey yüz otuz sekiz çarpı yirmi. Günde yirmi sayfadan elde var bir, yedi, iki bin yedi yüz altmış sayfa okumuş. Pardon. yirmi yedi bin yok.
Tabi iki bin yedi yüz altmış sayfa okumuş. Burada sıkıntı yok. iki bin yedi yüz altmış sayfa. O da her birini yüz sayfadan düşünürsem ben kitapların çok okuması en çok dediğinden dolayı buradan iki sıfır attım. yirmi yedi nokta altı kitap okumuş. O da ne yapar? Küsuratlı kitap olmayacağı için yirmi yedi kitap okumuş olacak. Yani benim tahmin ettiğim gibiymiş. Şuralara çok takılmayın. Bu artı bir, eksi bir, artı bir. Bunlar mesela artı üç, eksi üçte falan yapsak burada değişmiyormuş zaten. Soruyu da ona göre vermiş. Evet, geldik beşinci soruya. Açılması planlanan, bir okuyalım. Açılması planlanan beceri atölyeleri için bir okulda tüm öğrencilere anket yapılıyor. Anket sonuçlarına göre he, üçlü küme çizeceğiz o zaman. Atölye açılmasını istemeyen olduğuna göre tabii evrensel kümemde olmayacak. Şöyle yapalım. Şuraya çizeyim. Şöyle bir, iki, üç tane küme. Akıl oyunları, şöyle A O yazayım. Akıl oyunları robotik ahşap atölyesi. yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş, yüzde altmış. yüz x dersem ben bunun tamamına, şurası ne olur? yetmiş beş x olur. yetmiş x olur. altmış x olur. Dikkat ettiyseniz toplamları yüzde iki yüzü geçiyor. yüzde iki yüz beş yapıyor. Cevap da yüzde beş olacak. Ha, şimdi niye böyle? Onu açıklamam lazım benim size tabii. Biraz ayrıntılı. Ee, şöyle düşünün. Yani biraz burada işlem yapacağım ama dediğim gibi mantığını anladıktan sonra bu tarz bir soru geldiği zaman bu işlemleri sizin yapmanıza gerek yok. Şöyle X, Y, Z diyeyim. A, B, C diyeyim şuraya da. Şuraya da T diyeyim. Bak. X, A, B, T. Biraz uzun sürecek. yetmiş beş. A, Y, C, T. Biraz alt alta yazıyorum ki daha rahat görün. Z, A kümesine bakıyorum. Z, B, C, T. Şimdi bakın. X, Y, Z, A, B, T. Yani X, Y, Z, A, B, C, T. Bunlar zaten ne yapıyor? Bu morla üstünü çizdiklerim yüz x yapıyor. Yani yüzlük kısmı ayırdım. Geriye ne kalıyor arkadaşlar buradan? A, B, C, A, B, C, iki T kalıyor. Onu da şöyle yazayım. Taraf tarafa topladığımı düşünün. Şurası yüz x yapıyor ya.
A, B, C, T artı T. Bak bunu da ayrı yazdım. iki yüz beş mi yaptı? Aynen iki yüz beş x yaptı. Şimdi yüz x'i buradaysa burada ne kalıyor? yüz beş x kalıyor. Şu kısımda A, B, C, T'de eğer X, Y, Z'nin hiçbir şey olduğunu varsaysam bile, oralara sıfır verdiğimi varsaysam bile A, B, C, T maksimum ne olabilir? yüz x olabilir. Bak maksimumunu düşünüyorum. Şura orta en az olduğu için. Buraya mecbur en fazla ne kalır? beş x kalır. Yani iki yüz beş x'ten ben iki yüzü düşmüş oldum. E, matematiksel olarak çözümü bu şekilde. Tabi testte siz böyle çözmek zorunda değilsiniz. Cevap Ceyhan olacak. Evet, geldik altıncı soruya. Bir üslü sayı sorusu. Şunları bir dağıtalım. Birazcık işlem varmış gibi duruyor. Şimdi iki üzeri üç, iki üzeri dört, şurası da iki üzeri altı mı? üç ile bunu çarptım. iki üzeri on iki x artı üç eksi iki üzeri üç x eksi iki ile dördü çarptım. on iki x eksi sekiz. Şu parantez için uzun uzun yazmayayım. Şöyle bla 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 yapalım. K eksi bir bölü dört orası. Burası ne yapacak? iki üzeri iki x eksi bir ile altıyı çarptım. on iki x eksi altı. Şimdi dikkat ettiyseniz iki üzeri on iki x, iki üzeri on iki x, iki üzeri on iki x. Hepsi burada. Güzel. Şimdi ben bunu iki üzeri on iki x parantezine alırsam burayı, burada iki üzeri üç kalır. iki üzeri eksi sekiz kalır. Bula bula. iki üzeri on iki x çarpı iki üzeri eksi altı. Şunlar gitti mi? Buradan kurtulduk. iki üzeri eksi altı bir bölü iki üzeri altı. Bunu da karşıya attım. Bölme çarpma oldu. iki üzeri altı ile şunları çarptım. Şu iki üzeri dokuz yaptı. Şu da iki üzeri eksi iki yaptı. Yani eksi sekiz artı altıdan eksi iki yaptı. Burada ne var? Yine bula bula bula. Ha, burayı yazayım artık. K eksi bir bölü dört. dört de ne? iki üzeri iki. Bakın halen çarpmadım. Size bu soruda bunları çarpıp işlemde boğulmanızı istiyor soru. Halen çarpmadım. Bölüyü attım karşıya, çarpı iki üzeri iki ile iki üzeri dokuzu çarptım. iki üzeri on bir. iki üzeri eksi iki. iki üzeri iki çarptım. iki üzeri sıfır. Ne yaptı? K eksi bir yaptı. Bak eksi birler gitti mi? K ne çıktı? iki üzeri on bir çıktı. Hiç çarpmadan, oradaki o angarya işlemleri yapmadan karşıya ata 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 paranteze ala ala sonucu buldum. Eğer ki şuralarda mesela bunu eşitlemeye çalışırsanız yandı gülüm keten helvası.
Evet, geldik yedinci sorumuza. Bir mutlak değer sorusu. Şu mutlak değeri yukarı çıkarmak için bunların hepsini ben döndürsem ya da tabii hepsini döndüreyim. En güzel öyle olur. X eksi bir bölü on iki. Burada ne yaptı? bir bölü altı. Peki burada hatalı bir yer var. Durdurun ve bakın. Nerede hata yaptı? Siz bunu düşünün. Ben burada göstereyim nerede hata yaptığımı. Şurada bir hata var. Şimdi bir ile eksi bir bölü altı. Eksi bir bölü altıdan küçük, birden büyük. Mantıksız. Demek ki bunu döndürdüğümden dolayı, bunlar da pozitif olduğundan dolayı işaretler de ne olmalı? Şöyle olmalı. Bölü on ikiden kurtarmak için ben her yeri on iki ile çarptığımı düşünün. on iki küçük eşit x eksi bir. on iki bölü altıdan burada ne yaptı? iki. Şimdi bunun iki tane açılımı var. Birinci açılım. iki ile on iki arasında şöyle yerlen döndüreyim yani şunu şöyle döndürebilirim. X eksi bir on iki bu bir. Diğer açılım da eksi iki ile eksi on iki arasında. Tabi bunu şöyle yazmam lazım. Çünkü öteki türlü yazarsam, yerlerini değiştirmezsem yine saçma olur. Eksi ikiden büyük, eksi on ikiden küçük. Böyle bir sayı yok ki. Her yere artı bir dedim. Bu arada. Her yere artı bir dedim. Şu arada. Şimdi buradaki sayılarım nasıl gidecek? üç, dört, beş, on üçe kadar. Buradaki sayılarım da eksi on bir, eksi on, eksi dokuz, eksi bire kadar. Toplamını soruyor bana. E bunlar birbirini götürüyor. Neresi götürüyor? Eksi on bir, eksi on bir ile, eksi on, eksi on ile, eksi dokuz, eksi dokuz ile. Şurada üç, dört, beş, buradaki üç, dört, beş ile. Ne kaldı? Bu taraftan on üç, on iki kaldı. Şuradan. Bu taraftan da üçe kadar gitti. Eksi, eksi iki, eksi bir kaldı. yirmi beşten üç çıkardım. yirmi iki Adana olmalı cevap. Evet. Durum bu. sekizinci soru. birden yüze kadar olan doğal sayılar E evrensel kümesine. Yani bunun tamamı buymuş. ikinin katları, şu ikinin katları, B üçün katları, C beşin katları. Ama dikkat, elliden küçük olacak. Şöyle. beş K. Ama elliden küçük. Boyalı bölgede seçilen bir sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? E tek tek mecbur şıklara bir bakacağız. Yani tek tek yazabilirim ama çok uzun sürer. Şimdi altmışa bakalım. altmış boyalı bölge. Bir kere altmış C'nin içinde olamaz. Çünkü C'nin içinde elliden küçük sayılar var. Yani altmış şuralardan bir yerde mi?
Şimdi bunun dışında olamaz. ikinin, üçün, beşin katı. Burada olamaz. ikinin katı burada olabilir. üçün katı burada olabilir. ikinin ve üçün katı ve altmıştan büyük. O zaman şurada bak. altmış burada olabilir. Şurada. Çünkü hem ikinin hem üçün katı ve elliden büyük. Onun dışında olacak. altmış burada olabilir. Tamam. Bunda sıkıntı yok. elli beş. elli beş elliden büyük. C'nin dışında olacak. ikiye üçe de bölünmüyor. E, elli, elli beş de şurada olabilir o zaman. ikiye üçe bölünmüyor. A'nın B'nin dışında, C'nin de dışında elliden büyük olduğu için. Tamam. kırk. ikiye, üçe, beşe bölünüyor. Bir kere C'nin içinde olacak. ikiye, üçe ve beşe de, ya üçe bölünmüyor pardon. ikiye ve beşe bölünüyor. O zaman şurada olur. Şurada üçe bölünseydi burada olacaktı. Bu da olabilir. kırk beş. Şimdi beşe ve üçe bölünüyor. ikiye bölünmüyor. O zaman onu da şuraya yazabilirim. ikiye ve üçe bölünüyor. elliden küçük C'nin içinde olacak. Tabi bu da burada olabilir. otuz. ikiye, üçe, beşe bölünüyor. elliden de küçük. Hem C'nin içinde hem A B'nin içinde. O zaman otuzu şuraya yazmam lazım. Taralı mı burası? Değil. Taralı bölgelere yazılamayan sadece burada otuz var. Evet, geldik on birinci sorumuza. Önermeler verilmiş. Yanlış olduğuna göre bu nasıl yanlış çıkar? Veya var. sıfır veya sıfır olmalı. Değildir sıfırsa bunun iç tarafı şurası bir olacak o zaman. bir, bir, sıfır. Bakalım bir ve bir, bir değildir sıfır, sıfır ve sıfır, sıfır veya sıfır, sıfır. Tamam oldu. Okey. P neymiş? Yanlış. sıfır. Q neymiş? bir. R neymiş? bir. Tamam. Güzel. Şimdi bakalım. X büyüktür sıfır yanlış. E, o zaman x sıfırdan küçüktür. Bunun doğrusu ne? Büyük değilse küçüktür. Şunlar gitti mi? Bak. X sıfırdan küçük. X artı Y sıfırdan büyük. X'e negatif dedim. Bunun sıfırdan büyük olması için Y mecbur pozitif olacak. Hem de mutlak değerce X'ten daha büyük olmalı.
E bir tek zaten Denizli var. Bunlar eksi eksi, bunlar da gitti. Biz yine R'ye de bakalım da garanti olsun. Şimdi Y'ye artı dedim. Bunun sıfırdan küçük olması için Z'nin ne olması lazım? Eksi olması lazım. Cevap Denizli. Evet, geldik on ikinci ve son sorumuza. A, B, C sıfırdan farklı gerçel sayılar. Bu ifadenin sonucu nedir? Şimdi şu iki ve üçü incelemek daha kolay. Çarpma işlemi ya. Şu nasıl açılabilir? A çarpı B eksi iki A'dır ya da A çarpı B eksi A çarpı B eksi iki A'dır. Eksileri götürdüm, iki A'dır. Yani B ya eksi ikidir ya da B buradan ikidir. Şimdi bakalım. Ayrıyetten bir de şöyle bir şey var. Buradan A'yı da görebiliyorum aslında. Şimdi eksi iki A mutlak değerden çıkıyor ya. Eksi iki A da büyüktür sıfır olmalı. O zaman eksi iki A nasıl sıfırdan büyük olacak? A'nın negatif olması lazım. O zaman A da küçüktür sıfır. Şimdi A negatifmiş. B artı iki ya da eksi iki olabilir. Şimdi A negatif. Şuraya bakalım. A negatif. Bakın toplamayı en sona bıraktım. Çarpmaya da mutlak değere bakmak daha kolay. Bu negatifmiş. Bunun önünde de bir eksi var. Şimdi B ne olacak buradan? B'yi eksi iki seçersen buraya eksi çıktı. O zaman B mecbur ne oluyor? Artı. Gitti mi? O zaman B iki. A da negatif mi? B iki A'da negatif. Gelelim buraya. A artı C'nin mutlak değeri B iki ise eksi iki C mi çıkıyor? Tamam. Buradan biz neyi gördük? C'nin C'nin ne olduğunu gördük. Şunun da hep mutlak değerden çıkarıyorum ya. Eksi iki C'nin de büyük sıfır olduğunu gördük. O zaman C sıfırdan küçükmüş. Yani şu negatifmiş. E A'ya da ben negatif demiştim. Negatif artı negatif, bu mutlak değerin içi negatif o zaman. Sen, senin mutlak değerin içi negatifse ne yapıyordun sen bunu? Eksiyle çarparak açıyordun. Valla güzel soru. Attım C'yi bu tarafa. Eksi iki C artı C'den A eşittir C çıktı.
Evet. A C'ye eşitmiş. B ikiymiş. A sıfırdan küçükmüş. Bunları buldum. Bence zor bir soru. Yani bu soruya şöyle işaret koyayım. Bakın. Öyle üniversite sınavında çıkacak kalibrede bir soru bence. Şimdi A C'ye eşitse şu işlemin sonucu şöyle morla yazayım. A ile C gitti. Ne kaldı burada? üç B. B mecbur iki olacak demiştik. üç çarpı ikiden altı. Güzel soru. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.